Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft 3. mü 2. mi bilmiyorum. Onun bölümünü çekiyoruz. Kaç günden beri dünyada yoktum. Biliyorum. Dünyada yoktum diyorum. Allah'ım yarabbim. Minecraft dünyası kuruyorum ya. Kaç günden beri YouTube'da yoktum. Biliyorum, özür dilerim. Biliyorum, özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Bilmiyorum, canım istemiyordu. Kanal değil ama her şey yeniden başlayacak. Anladınız mı? O yüzden. Şimdi başladık, odun kıralım. Ben bayağı bir odun kasayım, sonra geleyim. Tamam mı beyler? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben 2 stack 64'lük topladım. Yeter mi? Yeter. Yani bana göre yeter. Şimdi crewmate zamanı. Crewmate Allah'ım. Craft zamanı. 50 tane odun bırakacağım. Tamam, bir de şundan yapayım. Ondan da 50 odun bırakacağım. Tamam. Şimdi bir stick yapacağım. Crafting table yapacağım. Tamam. Crafting table'ı şuraya koydum. Şimdi bize ne lazım? Kürek. Kazma. Bir de stick. Stick yapalım hemen. Sopamızı, stick'imizi. Balta. Bakalım neler yapmışız. Kazma, kürek, balta, tamam. Şimdi evimizi şöyle yapacağız. İlk başlayanlar hep böyle yapıyor zaten. Ben de öyle alıştım. Şöyle şöyle kazalım. Bu video bir 20 dakika olur ya. Tamam. Şöyle. Hemen. Evimi ufak yapacağım şimdilik. Şimdilik o da. İkinci, üçüncü bölümde bir villa yaparız belki. Villa yaparız böyle. Evet arkadaşlar, yapıyoruz. Bu evi yapıyoruz şimdi. Şimdilik evim ufak olacak. Ufak olacak şimdilik. Çünkü yeni başladım. Bu Minecraft sezonunu bir 30 bölüm. Aynen 30 bölüm yeter bize, değil mi? 30 bölüm ya, bitireseye kadar lan, ne 30 bölümü? Bitireseye kadar yapacağım.
Sonra böyle yaptım. Tam şuraya da kazıyım. Şöyle. Şunları alayım. 64 stack olmuştur değil mi? Yok, 56. Küreğim kırılacak bu arada. Crafting table'ım nerede? Burada. Tamam. Bir kürek daha alayım ben. Bir kat daha ineceğim. Kırıldı. Oha, şansa bak. 6 taş mı? Tamam. Aynen, full 6 taş. Evet, yapıyoruz. Evini sonra şunlarla kapatacağım. Şu elimdeki odunla. Oak wood'la kapatacağım. Tamam. Tamam. Şunları da kırdım mı üst katı yapabiliriz artık. Tamam. Şimdi şuraya bir şöyle bir şey deneyeceğim. İki kadın buradan. Bir kadın buradan. Bu kalsın. Tamam. Yuh. Bu ne lan? Oha. Bunları kırayım o zaman. Şu iki kısmı kırayım yeter. Tamam. Bir de burayı kırayım. Hı, tamam. Şimdi şunu alayım abi. Tamam. Hadi. Heh. Tamam. İki kadım yeter değil mi? Aynen aynen. Yok be, yanlış yaptık biz bunu. Şu kazma yerine baltayı alayım. Kısayım şunları. Tamam şimdi. Şu crafting'i de kırayım. Arkadaşlar ben yapayım geleyim, tamam mı? Ben yapıyorum geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım. Bu şimdilik benim evim olacak. Şimdi madene gidelim. Tamam. Böyle gizli bir ev oldu, tamam. Kazmayı kürek yerine alalım. Tamam. Maden bulalım. Maden neredesin? Ha, şuralarda taşları arıyor. Taş alacağım az. Evimden almak istemedim. Bozmak istemedim. 3 tane yeter bana. 3'ten sonra şey yapacağım. Taş kazma yapıp taş kazacağım. Şuraya koyalım. Ne eksik? Stick eksik tabi. Sonra böyle. Sonra böyle. Dümdüz gideceğiz bakın. Dörtlü dörtlü. Gidiyoruz.
Şöyle yana dönelim. Şöyle yana döndük. Durun, tavuk gördüm orada. Onu hemen haklamalıyım ve yemeliyim. İlk tavuk, sonra inek. Tek attık lan, oha. Sen inek. İnek. Vaa. Öldürdük seni lan. Şimdi şuraya gelelim. Crafting table'ımız orada kaldı. Bir şey olmaz. Bir sürü zaten var. Tamam. Şimdi bir fırın yapalım. Yok. Çık. Bundan 10 tane yakalım. Yok, bir yemek yakalım ya. Tabii. Dur, ben anlamadım şimdi. Bir tane de stick yakalım. Yansın geceler, benim geceler. Yandı. O zaman iki bundan koyacağız. Bekleyelim. Acıktık değil mi? Aynen. Aynen. İki diş. Tamam. Nerede bizim etimiz? Tamam. Şunu da şöyle koyalım da bu da pişsin. Oh, yedik. Tamam. Bir taş kılıç da yapalım aynen. Ay, bunu yapıyordum. Yapılmaz ki. Bu da geldi, tamam. Şimdilik gidebiliriz. Meşale lazım. O yüzden bunu buradan alıp 6 verip meşale yapalım. 6 tamam. Yeter. Bekleyelim mi? Heh, oluyor, oluyor, oluyor. Kömürümüz de olsun. Meşale yaparız. Bir de stick yapalım. Şimdi meşale yapacağız. Yapabileceğiz. Değil mi? Hani nerede meşale? Redstone torch bu. Torch diyor. Aa, bizde şey var. Odun kömürü var. Onlarda normal kömür lazım. Tamam, yapma abim taş şeylerimi ya. Odunlarımı. O zaman 20 buraya vereceğiz. 30 da buraya vereceğiz. Evimiz aydınlansın. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı aşağı koyarım. Bay bay.